Burası Asya'da bir çamaşırhane arkadaşlar. Hemen sol taraf çamaşır yıkama alanı, karşı tarafta kurutma alanı. Şimdi size burayı anlatayım. Bakın burada önce fiyatlarını söyleyeyim size. Soğuk istiyorsanız 9 kilo kadar 40, normal istiyorsanız ılık 50 ve 60 baht olarak bu yıkama fiyatı. 9, 14 ve 18 kilo olarak gidiyor. Genelde 9 kilo oluyor zaten yani en fazla. Yani orta sıcaklıkta yıkarsanız 50 baht. Sonra kurutma için 14 kilo ve 24 kilo var. Oraya da 50 baht veriyorsunuz. Yani toplamda 100 bahta işinizi hallediyorsunuz. Nasıl hallediyorsunuz söyleyeyim size. Eğiliyorsunuz hemen, bakın burada makineler var. Bu makinelere 100 bahtınızı atıyorsunuz buraya. Ondan sonra o size 10'ar baht veriyor demir olarak. Sonra geliyorsunuz yıkama yerine. Buradan 50 bahtınızı atıyorsunuz. Atıyorsunuz ve start'a basıyorsunuz. Ha, bu arada ondan önce deterjanınız yanınızda yoksa buradan deterjan alabiliyorsunuz 5 baht karşılığında. 5 baht deterjan istiyorsanız, yumuşatıcı istiyorsanız o da 5 baht. Yani bir 10 baht daha eklendi masrafa. 25 dakika sürüyor toplamda. 25 dakika sonra çıkarıyorsunuz. Alıyorsunuz ve kurutma cihazına geliyorsunuz. Yine aynı şekilde kurutma cihazına atıyorsunuz. Burada para atma kısmına 50 bahtımızı atıyorsunuz. Bu da 25 dakika sürüyor. Toplamda 50 dakikada 110 bahta bütün işinizi hallediyorsunuz arkadaşlar. Yani %20 ekleyin üzerine 130 liraya burada 50 dakikada hallediyorsunuz bütün işinizi. Beklerken de 10 bahta 15 bahta makineden içeceğinizi alabilirsiniz. Asya'da bütün çamaşırhaneler genelde hep aynı standarttadır, hep aynıdır.